Hoş geldin Quaresma. Evet, gündem özel yayınımız bütün hızıyla devam ediyor. Binaya girişini, haber merkezimizi ziyaretini, bizim bütün personelimizin onu nasıl coşkulu bir şekilde karşıladığını canlı yayınla ekranlara getirdik.
É ao vivo.
Uzun bir serüven olduğunu söylemiştik. İki buçuk yılın ardından Beşiktaş taraftarı, Beşiktaş camiası, Beşiktaş yönetiminin tabii ki burada müthiş bir katkısı ve müthiş bir e, imzasıyla tekrardan sevenleri buluşturmasıyla işte o an geldi çattı.
Desde dois anos e meio está aqui com a gente outra vez, com a força do presidente e diretoria.
Bir efsane canlı canlı şu anda karşımda. Gelmeden demiştim ki bir iki dakika konuşamayabilirim.
Estamos aqui ao vivo.
Belki de kitlenebilirim ama hiç de öyle değil şu anda. Attım o heyecanı ama canlı canlı da karşımızda Beşiktaş Televizyonu stüdyolarında Ricardo Quaresma, Beşiktaş'ın yeni transferi bizlerle birlikte.
Estava muito estressado de se apresentar, apresentar outra vez.
Hoş geldin.
Bem-vindos.
Ah, obrigado, é um prazer voltar ao clube, uh, dar tudo, vou dar tudo o que tenho e, e muito feliz, muito feliz por voltar a um clube onde, onde gosto e, e ainda por mais com, com estes adeptos fantásticos.
Teşekkür ederim. Beşiktaş'ta, bir daha Beşiktaş'ta oynayacak olmam benim için büyük bir keyif, büyük bir zevk, büyük bir onur. Beşiktaş taraftarı aramızdaki bağı zaten herkes biliyor. Beşiktaş taraftarıyla olan aramızdaki bağ. Burada olduğum için çok mutluyum.
Neler hissetti havalimanına indiği andan itibaren?
Como era sentimento em aeroporto?
Biz gıyabında konuştuk sevgili Arda. Bu arada sen gelmeden söyledik.
Momen- Momento que
Heyecanla girdim. Sevgili Arda e, Kabaklı'ya da kulübümüzün tercümanına da teşekkür ediyoruz.
mo, mo,
Bu e, yayını gerçekleştirmemize yardımcı oluyorsun. Duygularımızı aktarıyorsun. Milyonların duygusunu aktarıyorsun. Havalimanına indi uçak aprona.
que que era sentimento quando pousaste em aeroporto?
O görüntüleri de rica edelim arkadaşlar.
Para passar as imagens.
É difícil, é difícil explicar, só no momento é que sentes, um, sentes algo muito forte, é como eu já disse, não podes... Tu para vestir esta camisola tens que, tens que honrá-la, tens que, que dar tudo o que tens para, para mostrar a, às pessoas que estás cá por, porque gostas e porque te sentes bem. E agradecer, agradecer aos adeptos por, pelo grande apoio, pelo grande carinho que têm por mim.
Çok büyük duygular, çok yoğun duygular tabii ki. Taraftara teşekkür etmek istiyorum. Yani düşünüyorum bu gösterdikleri duygu selini, bu coşkuyu nasıl, onlara nasıl cevaplayabilirim, nasıl karşılık verebilirim diye düşünüyorum şimdiden.
Evet, ben tespihi dikkatimi çekti. Onu sormak istiyorum kendisine.
Te, te, te deram um presente de, de quantos?
Ah.
Beşiktaş armalı bir
<laughs>
Yönetmenimiz
tesbihle
Com, com escudo do Beşiktaş.
Görkem Elbi hediye etmiş.
gösterebilirse.
Pode, pode mostrar para a câmera.
Não, vou, vou guardá-lo com todo, com todo o carinho e, e metê-lo na, na minha, Na minha, na minha arrecadação, onde tenho, onde tenho as minhas coisas mais importantes no, do, do mundo do futebol. E certamente que isto vai para lá, para me dar sorte.
Uğur getireceğine inanıyorum. Değerli eşyalarımla bana futbolda edindiğim değerli eşyalarımla beraber, hatıralarımla beraber bunu da saklayacağım hatıralarım arasında.
Ama biliyorsun Arda, senin söylemen lazım ya o tane kadar gol ya o tane kadar asist lazım.
Güzel bir hatıra olacak. Tem que fazer o, o trinta e três gols ou trinta e três assistência que tem aí trinta e três bolinhas.
Não, o mais importante é a equipa, obviamente vou fazer de tudo para ajudar, e marco ou não, acho que o mais importante é ganharmos e, e lutarmos todos para ser campeões.
Önemli olan takım için mücadele etmek. Hepimiz takım için mücadele edeceğiz. Kaç gol attığım, kaç asist yaptığım çok önemli değil. Önemli olan takımın şampiyon olması.
Şunu sormak istiyorum sevgili Arda. Çok soru geliyor bununla ilgili. Ee, ayrıldı, futbol kariyerine devam etti. Ama unutamadığı tek şey Beşiktaş tribünleri, siyah beyaza gönül veren o taraftarlardı. Çok başka bir bağ var. Ve Beşiktaş taraftarı gönlüne yazdığı zaman birisini ölene dek silmez. İster futbolu bıraksın, ister dünyanın bir ucuna gitsin. Ee, bu bağ nasıl devam etti?
Você saiu do clube faz, faz tempo,
Buradan uzaktayken görüştü mü taraftarlarla? Karşılaştığı zaman Beşiktaşlılarla yurt dışında ne tip diyaloglar oldu?
mas a gente sabe que tem forte, forte conexão, forte conexão com a torcida e
Hiç unutmadılar onu çünkü.
Não,
uma conexão que não rompe nunca.
não, acho que o passado é o passado. Ah, não, acho que o passado já não vale a pena falarmos do passado. Agora o conta é o presente. É verdade que, que as pessoas do clube fizeram um esforço para eu vir, eu também mostrei, mostrei que eu queria voltar, que mostrei muito interesse em, em voltar a, ao clube e, e vestir esta camisola. E a, e a verdade é que estou, estou feliz, estou feliz por estar aqui e tudo farei pelo clube e por estes grandes adeptos que, que sempre me admiraram e sempre me respeitaram muito. Então acho que é isso que me deu, deu muita força para, para voltar ao clube.
Tabii ki buraya gelme sebeplerinden en büyüğü taraftarımızdı. Taraftarımızın bana duydukları saygı ve sevgi burada olmama sebep ama yönetimin ve başkanımızın transferim sürecinde gösterdikleri performans, gösterdikleri ilgi, bana gösterdikleri ilgi burada olmamdaki başrol, başroldür. Ben yeni bir sayfa açıyorum aslında. Geçmişle ilgili çok fazla konuşmak istemiyorum. Yeni bir sayfa açıyorum ve dünle ilgili değil, artık bugün ve yarın neler olacağıyla ilgili konuşmak istiyorum.
Çok enteresan bir soru geldi Melike'ye, gördüm.
Evet, e, şu anda taraftarlarımız e, Quaresma'ya sorum hashtag ile Twitter'da sorularını bizlere gönderiyorlar.
Chegou uma pergunta. Chegando as perguntas de Twitter.
E, Erman Özçelik isimli bir taraftarımız malzemecimiz ve onun söyleyişiyle Süreyya Baba'yı özlemiş mi diye soruyor.
Tá com saudade de Soreia, o Tierra. O Pé.
Saudades quem?
Soreia, o Pé.
Ah! <laughs> Não, é o primeiro que eu, quando chegar, é o primeiro que eu lhe vou dar um grande abraço e, e matar saudades.
Tabii ki özledim. Görür görmez ona sarılacağım. Özlem gidereceğim.
Şimdi gelen soruların tabii e, hepsini sormaya kalksak herhalde e, ikinci kamp dönemini kaçırır.
Chegam muitas perguntas. Se perguntamos tudo, se não chega à Áustria para a pré-temporada.
Çünkü gidememe ihtimali olabilir. Çünkü hakikaten soru yağıyor. Ama e, en çok sorulan şeylerden bir tanesi Vodafone Arena. E, ki gelmeden önce de söyledik.
Pergunta muito do estádio.
İnönü Stadı'nda da Vodafone Arena'da da oynamayı e, yaşayabilecek bir yabancı futbolcu unvanı alacak.
Vai, vai jogar aí, que um estrangeiro que jogou no estádio antigo, agora vai jogar no novo também.
Her ikisinde de. Bu büyük bir onur ve gurur olsa gerek. Bununla ilgili ne düşünüyor?
Esse deve ser um,
Çünkü dünyanın en büyük mabetlerinden bir tanesi de artık bitmek üzere.
uma felicidade diferente. Um estádio que vai ficar muito bem.
Não, acho que, acho que diferente não é, porque veste a mesma camisola e, e o símbolo é o mesmo. Ah, o ambiente certamente vai ser, vai ser igual, porque os adeptos do, do Besiktas são fantásticos. E agora é estádio novo e, e espero que possamos festejar muitos títulos ne, neste novo estádio, que é para isso que vamos lutar e trabalhar para, para ganhar títulos e para sermos campeões.
Aslında giyeceğimiz forma aynı, armamız aynı, taraftarımız aynı. İnönü'nde gösterdikleri performansı, desteği yeni stadımızda da göstereceklerdir. Tek değişen alacağımız kupaların sayısı olur. Daha fazla kupalar kazanırız. Daha fazla mücadele ederiz.
Mustafa isimli bir taraftarımız demiş ki e, Cristiano Ronaldo ile Messi kol kola uçaktan inseydi bu kadar sevinemezdim. Çok teşekkür ederim Beşiktaş yönetimi. Seni çok seviyorum Quaresma demiş.
Torcida disse que vem Cristiano Ronaldo com Messi, eu não poderia estar tão feliz.
Não, Messi e Cristiano são, são os melhores do mundo, são grandes jogadores. Eu sou uma pessoa que vou dar tudo pelo clube e, e tentar dar a, as maiores alegrias ao, ao clube e, ao, e aos adeptos.
Tabii ki Messi ile Ronaldo şu an dünyanın en iyi oyuncuları. Ben de elimden geldiğince kulübüme hizmet edip taraftarımızı mutlu etmek istiyorum.
Bizim için o. Bizi ilgilendirmiyor. Aynen söyle lütfen.
Para, para nós é, você é melhor do mundo.
Bizim için o şu anda. Bizim için o.
Hoje em dia,
Ee, biz nasıl hasret giderdik o yokken? Beşiktaş taraftarı nasıl hasret giderdi? Hafızamızda neler vardı? Rejimizden rica edelim.
Evet.
Akıllara kazınan, unutulmayan, inşallah daha güzelleri gelecek ama Quaresma'nın Beşiktaş'ta iki buçuk sene önce oynadığı dönemde attığı golleri bir hatırlayalım.
prepararam um, um vídeo demais. Vamos ver os gols.
Ekrana lütfen Quaresma'yı da verirseniz o da bir nostalji yapsın arkadaşlar.
Quaresma, Quaresma, Quaresma! Quaresma! Harika bir gol atıyor Quaresma! Arkaya voley, Quaresma gol! Müthiş gol! Harika bir gol Quaresma!
Bir siyah beyaz kaş doldur aşk, bir çubuklu forma dünyamız. Meşalelerde duman duman, bir deli yangındır sevdamız. Sensiz geçen günümüz yalan, sensiz geçen gecemiz yalan.
Quaresma ve gol! İşte gol! Ricardo Quaresma.
Sensiz geçen günümüz yalan, yalan. Sensiz geçen gecemiz yalan, yalan yalan. Tadı tuzu yok bu hayatın, Beşiktaş'ımız sen olmasan. Ne şampiyonluk umrumuzda ne çift kupa, Sevinmek için sevmedik aşığı sana. Asiye çıkmış adımız senin uğruna. Sensiz hayatın tadı yok Beşiktaş'ım. Ne şampiyonluk umrumuzda ne çift kupa, Sevinmek için sevmedik aşığı sana. Asiye çıkmış adımız senin uğruna. Sensiz hayat.
Quaresma. Quaresma. Quaresma! Quaresma! Ayağının dışıyla böyle vurulur mu topa? Müthiş bir gol!
Şimdi bıraktı. Quaresma! Quaresma! Golle dönüyor sahalara. Q yedi iş başında.
Aşk, bir çubuklu forma dünyamız. Meşalelerde duman duman, bir deli yangındır sevdamız. Sensiz geçen günümüz yalan, sensiz geçen gecemiz yalan. Tadı tuzu yok.
Quaresma. Quaresma harika bir gol! Ricardo Quaresma!
Yalan. Sensiz geçen gecemiz yalan, yalan yalan. Tadı tuzu yok bu hayatın, Beşiktaş'ımız sen olmazsan.
Quaresma rakibin üstüne gidiyor. Quaresma içeriye ikinci gol!
Sevinmek için sevmedik aşığı sana. Asiye çıkmış adımız senin uğruna.
Verdi pasını Quaresma'ya. Quaresma gidiyor. Quaresma! Quaresma!
Quaresma! Süper gol! Nefis gol! Enfes gol Quaresma! Dönüş...
Şimdi tabii bu görüntülerden sonra e, bir şey söylemek lazım. O da futbolla ilgili değil, acayip gençleşmiş. Ben onu söyleyeceğim.
Tem que falar uma única coisa, comparando as imagens, você tá mais jovem.
Agora?
Sim.
<laughs>
Daha da gençleşmiş. Bir, ikincisi hakikaten e, hiç unutmamız mümkün olmayan anlar. O goller, o asistler, ona ait olan marka Trivela ve yapmış oldukları, inşallah daha fazlasını görüyor olacağız rakip kalelerde.
Os assistências dos gols, nunca esquecemos de Trivela também. É, tom, tom, tomara que vamos ver mais, mais vezes a,
Ve bağlı olarak şunu sorabilir misin rica etsem? En unutamadığı maç hangisiydi?
qual jogo inesquecível que jogou aqui.
Para mim? Se calhar a, fi- a final contra o B B foi o único título que eu ganhei. Mas eu acho que todos os jogos que eu fiz pelo Besiktas são, são inesquecíveis. Ah, ah, espero, espero este ano, é o que, como eu já disse, espero que este ano possa ter eh, jogos que, que fiquem na memória de toda a gente e, e que no final possamos ser campeões, que é, é por isso que eu cá estou, para ajudar a equipa. E um dos meus sonhos é ser campeão pelo, pelo Besiktas.
Türkiye Kupası unutamadığım maç çünkü o maçta burada kazandığım tek kupayı kazanmıştık. İyi maçlar oynadığıma inanıyorum. Bu sene de bu iyi maçlara burada devam edip şampiyonluk kazanıp bütün taraftarımızı mutlu etmek istiyorum.
Evet, bir taraftarımızın sorusunu, daha doğrusu sorusu değil bir paylaşım bu aslında. Gündüz iki binden fazla kişinin uçağını takip ettiğini biliyor mu diye sormuş.
Todo mundo estava vendo, controlando o avião, quando chega, quando não chega, dois, quase dois mil pessoas. Você sabia disso?
Não, não sabia.
Küçük çaplı bir havayolu krizi olabilirdi.
Virou um crise no aeroporto, todo mundo quer controlar.
Não, não sabia, mas é como eu já disse, acho que não há, não há, os adeptos do, do Besiktas são, são fantásticos, já, já disse isso muitas vezes e, e quando não jogava, quando não estava aqui e, e dava entrevistas em Portugal, sempre, sempre disse isso, que os adeptos são, são fantásticos e, e é, agradeço, agradeço muito a eles por, pelo carinho, pelo respeito que, que têm por mim.
Her zaman dediğim gibi Beşiktaş taraftarı mükemmel. Sırf burada oynarken değil, Portekiz, Portekiz'e döndüğüm zamanlarda da röportajlarda hep Beşiktaş taraftarıyla ilgili onların ne kadar mükemmel bir taraftar grubu olduğu ile ilgili röportajlar verdim.
<laughs> iki bin on yılında demiş ki Arda, çok özür dilerim. Beşiktaş'ı seçmek hayatım boyunca yaptığım en iyi seçimdi.
Uma vez você disse que escolher jogar em Beşiktaş foi a melhor escolha em minha vida, se diz para uma página de, de internet em Portugal.
Portekiz'de bir internet sitesine yapmış bu açıklamayı.
Sim, não, não.
Voltar ao, voltar ao Besiktas foi, foi a melhor coisa. Sempre disse que, que os clubes onde, onde fui muito feliz, de todos os que eu passei, foi Porto e Besiktas. E voltei ao Porto, fui feliz no Porto e agora volto, volto ao Besiktas. Foram os dois clubes onde eu me senti muito feliz, onde eu fui feliz, onde ganhei títulos. E é como eu já disse, quero ganhar eh, tantos títulos no Besiktas como já ganhei no Porto. E, e tudo farei para isso.
Bütün oynadığım takımlar içerisinde en çok mutlu olduğum Beşiktaş ve Porto'ydu. Porto'ya bir daha geri dönmek kısmet oldu. Beşiktaş'a da bir daha döndüm. Porto'da kupalar kazandığım gibi Beşiktaş'ta da daha fazla kupalar kazanmak istiyorum.
İnşallah futbolu burada bırakmak da nasip olur deyip şunu sormak istiyorum. Geçen sene son bölümde kaçan bir şampiyonluk var ama muhteşem bir takım ortaya çıktı.
Tomara que
Son üç yılda Beşiktaş'ta müthiş bir iskeleti var ve yönetimimiz yaptığı transferlerle bunu daha da güçlendiriyor.
joga até final de teu carreira aqui. Temporada passada a equipe jogou muito bem.
Ee, işte bu transferlerin bir halkası da kendisi.
Agora está esforçando mais com novos esforços.
Ee, ve Türkiye'nin en kariyerli e, hocalarından biri. Dünya üçüncülüğü yaşatmış.
Chega um treinador
Türk futbol tarihindeki en büyük başarı Şenol Güneş Hoca ile çalışacak ve e, yarın akşam saatlerinde de kampa gidiyor.
que é um grande treinador, foi treinador da seleção, foi terceiro em um mundial.
E, ne düşünüyor takımla ilgili?
Amanhã, amanhã à noite você vai participar no time.
Takip ediyor mu? Tanıdığı isimler var mı? Görüştüğü, kontakta olduğu isimler var mı?
Você tem contato com, com alguns jogadores no, no elenco?
Não conheço, obviamente que via, via os jogos do, do Besiktas e, e o ano passado fizeram, fizeram um campeonato bom. Ah, podiam ter sido campeões, mas é passado é passado e é como, como ele disse, tem, temos um, muito bons jogadores, um grande treinador. E agora é trabalharmos todos juntos para, para as coisas correrem bem e, e da melhor maneira.
Geçen sene Beşiktaş'ı takip ettim. İyi oynadı. Şampiyon da olabilirdi takım. Ama olmadı. Artık geçmiş geçmişte kaldı. Unutmak lazım. Şimdi iyi bir oyuncu kadrosu var elde. İyi bir hocamız var. Artık önümüze bakmamız lazım ve herkesin bir araya gelip güçlerini birleştirip şampiyon olmamız lazım.
Var mı soru? Çok var da hangisini soracaksın?
Evet, <laughs> evet çok fazla var.
Tem muitas perguntas.
Bir taraftar Trivela'ya devam edecek mi diye sormuş.
Vai seguir chutando de trivela.
<laughs> É, já, já nasci assim, nasci com os pés tortos, não, não há nada a fazer.
Bizi öyle bir hale getirdi ki biz neredeyse yayını yan vereceğiz. Yani Trivela olsun diye biz o duruma geldik şu anda.
Artık
Bırak sahayı.
artık bacak artık bacaklar çarpık. Anca öyle vuruluyor topa. Ona devam edeceğiz.
Yok, şu yayını da söylersen sevinirim. Neredeyse yayını da biz onun yaptığı gibi vereceğiz.
Vamos ver. Vamos passar a imagem na televisão também como trivela.
<laughs> Ok, vamos ver.
Evet, ben bir de e, Şenol Güneş hakkında neler düşündüğünü sormak istiyorum. Dünya çapında büyük başarılar elde etmiş bir teknik adam.
Quer perguntar o que você acha do, do treinador?
Yeni hocası olabilir eğer e, anlaşma gerçekleşirse onun hakkında neler söyler?
O que você acha do treinador?
Não, acho, Não, acho que é um, um treinador experiente, um treinador que já, já treinou grandes jogadores, já, já fez um trabalho fantástico.
Que
E acho que, que, que se o foram buscar é porque ele tem muito valor e, e já mostrou, já mostrou isso, por, por onde tem passado, já mostrou que tem, tem muito valor. E estou com vontade de, de começar a treinar e, e de aprender, de aprender coisas novas com, com ele, porque é uma pessoa de respeito e é uma, é uma pessoa que já tem muito experiente, no, é uma pessoa que já tem muita experiência no mundo do futebol.
Şimdi çok tecrübeli bir hoca. Zaten çalıştığı yerlerde de bunu ispatlamış bir isim. Büyük oyuncularla çalışmış, büyük oyuncuları yönetmiş. Ben de hocamızla çalışmaktan mutluluk duyacağım. Ondan her geçen gün yeni şeyler öğrenmekten mutluluk duyacağım her geçen gün.
Geçen sene e, bütün Türkiye bir Bayern Münih maçı izledi onun yüzünden.
Toda Turquia viu um partida do Bayern de Munique.
Biri penaltıdan attığı iki gol. Hepimiz açıkçası Portoluyduk kendisinden ötürü.
Você marcou dois gols. Todo mundo estava torcendo por Porto. Por, por causa de ti.
Bu sene Avrupa Kupaları ile ilgili neler söyleyecek? UEFA Avrupa Ligi'nde gruplarda takımımız.
O que você acha do UEFA? Esse ano que vamos participar da UEFA?
Vamos, vamos, vamos fazer de tudo para, para correr bem. Agora temos que pensar jogo a jogo, não podemos estar a pensar dois ou três jogos acima, não. Vamos pensar jogo a jogo, vamos trabalhar, vamos fazer o nosso trabalho, que é ganhar o jogo. E é como eu já disse, acho que o mais importante é pensar jogo a jogo e trabalharmos todos como equipa para, para poder triunfar.
U E F A'da, UEFA Ligi'nde maç maç düşünmek lazım. Tabii ki e, insan total düşünüyor, hepsini düşünüyor bir anda. Başarı istiyor ama maç maç düşünmek lazım. Ancak maç maç düşünerek UEFA Ligi'nde bir yerlere gelebiliriz.
Şimdi e, en çok neyi özlediğini soracağım Türkiye'de ama futbol adına değil, e, yemekler adına en çok neyi özledi?
Que você tem de saudade de comida? Qual comida que você sente mais falta?
Eu? Arroz.
Pilav.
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 É.
Et türü şeylerle arası çok yok mu? Çünkü kebap falan da bekledim ben açıkçası yani.
Não gosta de kebap, carne?
Não, gosto, gosto, só que já estou numa idade que tenho que me controlar, já não, não tenho vinte anos.
Döner,
Ama artık yirmi yaşında değilim. Biraz kontrol etmem lazım.
pilav peki.
Evet, e, taraftarlardan gelen sorular ve yorumlar var. Ben birkaç tanesini paylaşmak istiyorum. Bir tane taraftar zannediyorum ki havalimanındaydı. Ertan Er Yılmaz, Quaresma'dan özür dilerim az daha eziyordum onu demiş. <laughs> Bunu iletelim ki.
Tive um torcida que estava em aeroporto, quase pisou em cima de ti, quase <laughs> aquela confusão, quase subiu em cima de você.
Hum.
Evet, Sayın Bülent Ülgen Türkiye'de neyi özlediğini sordu.
Pedindo desculpa.
Taraftarlar da Beşiktaş'ta neyi özledi diye sormuş. Bir de onu dinleyelim kendisinden.
Torcida pergunta o que, que você sentiu falta em Beşiktaş. Uma coisa do Beşiktaş que você sentiu falta esse tempo que estava fora do clube.
O que é que eu senti falta? Não, senti, senti falta deste, deste carinho, desta, desta loucura pelo futebol. Ah, acho que aqui, acho que aqui é qualquer jogador, se vier para jogar para a Turquia, é feliz, porque com este ambiente, com, com este espírito que, que os adeptos têm pelo futebol, é impossível tu não, não começares a, a gostar do campeonato, da, do clube, do país, porque acho que ambiente como este não há, não há muitos em, no mundo.
Beşiktaş'ın futbol geleneği ve Beşiktaş taraftarının takımlarına, armalarına olan futbol tutkusunu, futbol çılgınlığını özledim en çok.
Fazlasıyla yaşayacak. Hiç kuşkusu olmasın, o çılgınlık ve arma aşkı devam ediyor.
Vai conviver, vai conviver com esse loucura e carinho outra vez.
Ee, Türkçe ile arası nasıl? Geçen dönemden akılda kalanlar var mı? Türkçe kelimelerle, Türkçe cümlelerle arası nasıl?
Você fala uma coisa do turco?
Não.
Biraz, hayır biraz Türkçe devam etmek istiyoruz çünkü.
Lembra alguma palavra? Vamos, vamos seguir em turco, entrevista.
Não, eu vou, vou estudar, vou estudar. Vou estudar turco.
Çalışacağım, çalışacağım Türkçe.
Vamos com calma.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Benim bildiğim kadarıyla afiyet olsun kelimesini çok iyi biliyormuş. Yemekle arası iyi olduğu için.
Sab, sabe dizer afiyet olsun.
O quê?
Bon appetit.
Ah, sim. Também sei o bom dia.
Merhaba bir de.
Ah, <laughs> o bom dia, mas não, tranquilo. Eu vou, vou aprender e vou começar a falar.
Günaydın'ı biliyorum ama yavaş yavaş biraz da öğreneceğim.
Peki. Bir kez daha hoş geldin diyoruz ve o tarihi ana gelmek istiyoruz.
Bem-vindos outra vez.
Ee, Kamu Aydınlatma Platformu'na kulübümüzün görüşmelerin başladığını bildirmesiyle birlikte müthiş bir heyecan fırtınası başladı.
O clube declarou que estamos estamos conversando, negociando com o Quaresma, com o Porto, e declararam hoje,
Sabahın ilk saatlerinden itibaren. Zaten gazete manşetlerini günlerdir süslüyordu, televizyon haberlerini, ama artık canlı canlı bizimle birlikte ve yarın sabah da sağlık kontrolünden geçecek.
amanhã de manhã, vamos, vamos para controle médico,
O çok özlediği formasını milyonların önünde, kendi evinde e, giymesini rica edeceğim ve e, genel alabilirse yönetmenimiz, ben de bu anı yaşamak istiyorum.
vamos vestir camisa frente dos milhões.
Onu en azından ilk tebrik eden Beşiktaş taraftarı olmak bana da çok büyük bir gurur veriyor her şeyden önce.
Ele, ele quer felicidade em primeiro.
Ah, obrigado.
Ve bu formayı giymesini rica edeceğiz yayında.
Por favor, veste.
Querem que eu vista?
Evet, Ricardo Quaresma iki buçuk yılın ardından aşık olduğu, özlemini duyduğu formayı sırtına geçirdi.
Depois de dois anos e meio,
Ne de yakıştı. Ben alkışlıyorum. Tüm arkadaşlarımızla birlikte işte huzurlarınızda Ricardo Quaresma çubuklu formasıyla Vodafone Arena'da bir dünya yıldızı, Beşiktaş yönetiminin son hamlesi, son imzası Ricardo Quaresma ilk kez çubuklu formayı giyiyor ve huzurlarınızda e, hemen alalım ve formayla da tabii. Şimdi bu formayı giymek başka bir şey. Şu ana kadar konuştuklarımızın hepsini geride bırakalım. Bir de e, yepyeni formasıyla neler hissettiğini öğrenelim.
deletamos tudo que falamos. Vamos começar a entrevista outra vez com camisa.
Çok yakıştı ya.
Não, acho que...
Evet.
Não, é como eu já disse, é um prazer.
Ficou bem.
É um prazer voltar a vestir esta camisola, a honrar este clube e, E nada, é difícil explicar aquilo que, que estou a sentir neste momento.
Bu formayı bir daha giymek büyük bir zevk, büyük bir onur. Ee, Fazla söyleyecek bir şey yok. Şu an çok yoğun duygular yaşıyorum.
Allah utandırmasın diyoruz. Çok da fazla yormak istemiyoruz.
Evet.
Ayağının tozuyla müthiş bir coşku seli, ardından otel, ardından hemen buraya e, milyonlarca seveniyle buluşmak için kulübünün resmi yayın organına geldi.
Falou do, se quiser falar do aquele bomba de ontem,
Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ayağına sağlık.
que que
Hoş geldin Ricardo Quaresma diyoruz.
ele quer dizer bem-vindos outra vez.
E, son sözleri varsa alalım ve yayınımızı da kapatalım.
Se quiser dizer uma coisa antes de fechar.
Não, em, em primeiro lugar, em primeiro lugar agradecer a, a toda a gente que faz parte do, do clube, ah, pelo, pelo esforço e pela dedicação que tiveram que eu, para voltar ao, ao clube. E depois, em termos de, daquilo que, que se passou, ah, esperar que isso não, não volte a acontecer, porque são coisas sempre tristes para, para todos nós e, e espero que não, que não haja mais esse tipo de, de situações. É difícil controlar o mundo, mas acho que o mundo é melhor sem, sem guerras, sem problemas, do que, do que com guerras, com estes motivos. E mandar um grande abraço a todas as famílias que, que infelizmente perderam, perderam familiares.
İlk başta yönetimimize teşekkür etmek istiyorum. Burama, buraya gelmemde çok büyük etkenleri var. Çok büyük çaba sarf ettiler. Hepsine tek tek teşekkür ederim yönetim kurulu üyelerine. Dün çok üzücü bir olay yaşandı Türkiye'de. Bundan haberim var. Herkesin acısı çok büyük. Herkesi buradan selamlamak istiyorum. Acılarına ortak olmak istiyorum. Savaşsız, bu tarz olayların yaşanmadığı bir dünya diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha yayınımıza katıldığı için tüm Beşiktaş camiasına, milyonlarca Beşiktaşlı'ya hayırlı uğurlu olsun.
Muito obrigado.
Ricardo Quaresma e, ilk yayınını Beşiktaş Televizyonu'nda ve Beşiktaş İletişim Mecralarında, tüm sosyal medya hesaplarında, resmi hesaplarında gerçekleştirdi. Ve yayını kapatması için de sevgili meslektaşım Melike'ye sözü bırakmak istiyorum. Tabii ona ben aslında e, kartal pençesiyle veda etmek istiyorum.
Evet.
Mutlaka o da unutmadı o pençeleri.
Faiz.
Kartal pençesiyle veda edelim. Biz böyleyken sen de bitir.
Evet, pekala.
Yoksa ben dayanamayacağım. Birazdan boynuna sarılacağım. Zaten yayın bitsin diye bekliyorum sarılmak için. Hadi.
Evet, Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün transfer görüşmelerine başladığı Ricardo Quaresma Beşiktaş Televizyonu'nda ilk olarak sizlerle buluştu sevgili izleyenler. Gündem özel programı, programın başında da söylediğim gibi Quaresma özel yayını burada son buluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür edelim. Mutlu akşamlar.
İyi akşamlar.